Şu an Yüksekova dışında yirmi kilometre uzaklıkta Gürdele köyü var. Biz buraya geldik. Sadece burada kar var. Kar kalınlığı otuz santimetre. Biz de buraya gelip çocuklarla beraber antrenman yapıyoruz. Yaklaşık elli sporcumuz var şu an burada. Biz buraya etap yarışları için hazırlık yapıyoruz. Federasyonun önce eleme yarışları var. Ondan sonra etap yarışları devam ediyor öyle. Ocağın son haftası birinci etap yarışı e, Yüksekova'da olacak. Bütün Yüksekova halkını da buraya davet ediyoruz. Şu an e, klasik ve e, serbest olmak üzere iki e, stil e, çalışmalarımız var. Haftanın e, üç günü çalışıyoruz biz burada.
Kayaklı koşu branşında yer alıyorum. Hedefim milli olmak, olimpiyatlarda e, derece yapmak istiyorum. Burada Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. E, çalışmalarımız iyi gidiyor, güzel.
Geçen sene e, Türkiye Şampiyonası'nda e, Türkiye birincisi oldum minikler U on iki kategorisinde. Bu sene de Allah'ın izniyle e, yine aynı dereceleri almayı planlıyorum. E, şu anda karımız az e, ama biz çalışmalarımıza başladık. E, zaten Allah'ın izniyle hafta, önümüzdeki haftalarda yağış gözüküyor. Karımız daha da çok olacak. Hayırlısıyla bu sene de Türkiye Şampiyonası'nda iyi dereceler almayı planlıyoruz. Yine Yüksekova'mızı gururlandıracağız.
Hedefimiz Türkiye Şampiyonluğu.